Evet, gönülün, gönülün bugünkü ikinci palamutu.
Evet.
Biraz zorluyor gönülü.
Gönül ablanın ikinci.
Bu çünkü biraz daha büyük.
Şey mi? Bu da Orkinos.
Gönül. Fenerin önünde
Temmuz'un yirmi biri.
ilk balığımızı yakaladı bugünkü ilk balığımız.
Ben olmasam ne yapacak?
Evet. Temmuz yirmi bir.
Evet, yine havasını atıyor. Ben olmasam ne yapacağız diyor.
Gönül abla var yanımızda. Menderes Bey'in eşi. Bugün üçüncü çektik.
Evet. Cihan Bey.
Evet, ben de sizi çekiyorum.
Evet, kameramanlaşıyoruz.
Evet.
Hadi çek Gönül.
Gönül abla yavaş yavaş.
Gönül ne çekiyorsun?
Evet, gönlünden ne geçiyor?
Ben mi? <laughs>
Gönlünden ne geçiyor? Evet,
Gönlünden ne geçiyor?
Açıkçası ben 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 yine sinarit istiyorum.
gönlünden geçeni söyle.
Öyle orkinos morkinos.
Neresi şunu? Ya bu ortadaki kahvelere ne yapacak?
Ay bu orkinos gelen orkinos yalnız kocaman bir şey bu. Gördüm. Bir suyu çeksene, çok güzel gözüküyor.
Bir dakika, altına geçeceğim.
Evet, balığımız, orkinosumuz geliyor.
Orkinos.
Evet.
Süper.
Döne döne geliyor. Gönül çekiyor.
Aa, bir dakika, hey, hey.
Dolaşıyor. Misiniler suya gitmesin.
Evet.
Aa, aa.
Evet, evet.
Evet.
<laughs>
Bir orkinos.
Evet, bir, kocaman bir orkinos. Bu da gönül.
İşte süper süper.
Evet.
Çek, al, al. Al.
Nereye alacağım bir dakika.
Kaçacak yoksa. Kaçıyor. Evet, balığın kaçışını seyrediyoruz.
Kaçamaz oğlum vururum ben.
Aldı. Nasıl yaptıysa aldı.
Sen beni beğenmiyor musun?
Evet, aile faciası yaşıyoruz şimdi. Kaldır bakayım balığını. Bir görelim. Kaldır, kaldır. Kancalar elin geçmesin. Kaldıramıyor.
Yok yok, tamam.
Aa, işte.
Onlarca kiloluk balığı kaldıran Gönül bir palamuta kaldıramıyor.
İşte budur arkadaşlar. on dakikada balık böyle yakalanır.
<laughs> Vallahi billahi yalnız ha.
Utandı, utandınız mı?
Çıktığımız yeri de gö- görelim de şöyle.
Evet, kaldırsana biraz.
Utandınız. Kıyıdayız da. Kaldıramıyorum, çok ağır. Ay şaka.
Ne diyorsun? üç kiloluk balığı, iki kiloluk balığı.
Yok, yarım kilo ya. Bu kesinlikle bir dört kilo.
Otur otur.
Ay boy,
Evet.
Kameraya sığdıramıyorum ki, balığın kafası çıkıyor sadece.
boyunu göster. Ama boyunu göstermen lazım.
Rapalayın girme.
Kavga ediyoruz fotoğraf video çekerken.
Evet.
Neyse, fotoğraf.
Ama ama kırarız biz bugün. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun?
Tamam çocuğum, tamam.